Onlar sahada iki kişi ama arka planda binlerce gönüllüyle sokak hayvanlarına hayat veriyorlar. Biz de bu mücadelenin ne kadar emek ve sabır gerektirdiğini görmek için Eskişehir Besleme Grubu'nun yanına geldik. Efendim, öncelikle sizi ve Eskişehir Besleme Grubu'nu bir tanıyalım isterim. Nasıl bir araya geldiniz? Bu oluşumun temelleri nasıl atıldı?
Merhaba, ben Kemal Aybars. iki bin on üç yılında e, gönüllüler tarafından kurulmuş bir grup bu. Tabii bu süreç içerisinde bir sürü gönüllümüz geldi, geçti. Bu zor, meşakkatli bir iş. E, sonuç itibariyle o kadar da kalabalık e, kişi sayımız oldu, azaldı. Tek kişiye düştük, üç kişiye çıktık derken sonuç itibariyle iki kişi kaldık. Bu bölgede e, şimdi e, yaklaşık beş yüz tane can var. Bunların e, başta kısırlaştırması, beslemesi, tedavisi hepsini şu anda e, yapmaya çalışıyoruz. Bu iş üç ayaklı bir şey. Besleme bu işin en son ayağı. Beslemelerimize devam ediyoruz aynı şekilde. Önemli olan burada tedavi, kısırlaştırma, kazalı hayvanları alıyoruz, kliniklere götürüyoruz. Bizim e, yedi bin takipçim, takipçimiz var yaklaşık. E, sağ olsunlar bize çok güveniyorlar. Yani bu yüzden biz çok e, bu şekil e, şey yapabiliyoruz, etkinlik yapabiliyoruz.
Burada en çok bu hayvanların, bu canların neye ihtiyacı var ve vatandaşlarımıza söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Takipçi desteğimiz çoğalırsa bu, biz bu canlara daha e, farklı e, hizmetler sunabiliriz.
Çünkü anneleri yok. Bunlar gece ısıtamıyor kendilerini. Değil mi kuzum benim? Hoppa. Bizim takipçilerimizle biz Instagram üzerinden e, temas halindeyiz zaten. Ve onlara her zaman söylediğimiz şey şu. Biz aracıyız. Biz sizin e, sevginizi, şefkatinizi, merhametinizi, desteğinizi alıp bu canlarımıza getiren aracılarız, köprüyüz diyoruz. Ve e, güven ilişkisini çok güzel oturttuk. Kemal Bey'in e, yıllardan beri e, verdiği emek, emeğin ürünüdür bu. Çünkü bize gelen en küçük bir yardımı dahi biz muhakkak e, o gün atıyor, atıyorum besleme mi yaptık o toplanan mamalarla. O gün akşamında hikayemizden destek verenleri tek tek paylaşıyoruz. Gönderdiği mama adedini, e, arabaya yüklerken, dağıtırken, verirken hepsini gösteriyoruz. Kişiler orada kendi verdiği mamanın çocukların boğazından geçtiğini bizzat görüyor. Adını da görüyor orada. Hani e, biliyor ki ya aman iki yüz lira vereyim de İnşallah verirlerse verir, vermezlerse de iki yüz çok bir kayıp değil gibi bir düşünce bizde o yüzden yok bizim e, takipçilerimizde. Her kuruşun çocukların boğazına girdiğinden eminler. Klinikte de aynı şekilde e, alıyoruz. Mesela kurtlu vakamız bu sene çok oldu. Kazalı vakamız çok oldu. Götürüyoruz kliniğe.
O işte yaklaşık bir fiyat belirliyor klinik bize. E, biz onu ilan ediyoruz. Şu kliniğin I B A N'ını vereceğiz destek olmak isteyenlere diye. Ve ilan e, miktar toplanır toplanmaz biz ilanı kapatıyoruz ve güncelliyoruz. Toplandı, teşekkür ederiz diye ve genelde de iki, en fazla üç günün içerisinde toplanıyor zaten miktarlar. Bu tamamen o güvene dayalı. Böyle olunca insanlar haliyle bir güven duyduğu e, ve hani destek vermekten asla çekinmiyorlar. E, biz herkese çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi biz aracıyız sadece. Biz işin e, amelelik kısmındayız. Getir götür. Maddi destek kısmı takipçilerimize hepsine çok teşekkür ediyoruz. Biz onlarla birlikte büyük bir aileyiz. Eskişehir Besleme Grubu Instagram hesabımız, takip etmek isteyenler için de buradan vasıtanıza duyuralım.
Ne güzel aslında, çok büyük bir destek de var arkanızda. Şunu sormak isterim. Buradaki bir besleme gününüz nasıl geçiyor? En çok hangi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Yolumuzu çok hasretle bekliyorlar. En çok istedikleri şey sevilmek aslında. Hani mama orada biliyorlar. Hani biz döküp gideceğiz. Ama biz gittikten sonra biz yokuz yani. O yüzden hemen böyle beni sev, beni sev. Hepsi böyle bir, bir e, sevgi için peşimizde koşuyorlar. Bu vesileyle şunu da aslında belirtmek istiyorum. Hani e, maalesef e, medya e, eliyle de biraz e, körüklenen bir köpek korkusu var şu anda toplumumuzda. E, köpek saldırgan algısı var. E, ve bu algı aslında ister istemez şimdi parkta, bahçede kendi halinde yatan köpekten bile vatandaşı korkutur hale geldi. Hani hiç daha önce köpekle teması olmayan bir insan zannediyor ki var olan köpeklerin hepsi saldırgan, hepsi o gördüğü an insana saldıracak. Hiç alakası yok. Ben geçmişte köpekten korkan bir insandım, inanır mısınız? Yani köpek görünce sokağımı değiştiren bir insandım. Şimdi gördüğünüz gibi birçok köpeğin arasında dolaşıyorum. Hepsini kucağıma alıyorum. Ağızlarına ilaç veriyorum vesaire. Meğer onların anladığı dil sevgiceymiş. Yani sadece başının okşanmasıymış. Yani aslında bizim e, medya olarak hayvan sevgisini, e, onların bize muhtaçlığını anlatabilmemiz lazım ki insanlarla hayvanların bir arada yaşayabilmesi için. Çünkü korkuyu körüklemek her iki taraf için de tehlikeyi büyütmek anlamına geliyor aslında.
Şimdi vatandaşlar e, hayvan sevgisini, hayvan beslemeyi şöyle de algılayabiliyor. Evde kalan artık yemeklerini sokağa dökerse e, onun hayvanlar için faydalı olacağını, o baharatlı yağlı yiyeceklerin faydalı olacağını düşünüyor.
Çok güzel bir yere değindiniz çünkü bilinçsiz besleme diyoruz biz buna. Bilinçsiz besleme hem çevre kirliliğine sebep oluyor hem de hayvanların yiyeceği bir şey, o baharatlı, salçalı ya yiyecekler onların yiyeceği şeyler zaten değil. Yani e, o ulu orta yerlere dökülüyor. Sineklenme, kurtlanma. Hani hayvanları sevmeyen insanlar da var. E, sevmek zorunda değil, saygı duyuyorum. Zarar vermesinler yeterli. Hani onlar da diyor ki işte görüyor musunuz hayvanseverler işte böyle etrafı kirletiyor, çevreyi kirletiyor. Lütfen bu konuda herkesi duyarlı olmaya e, davet ediyoruz. E, çevremize de hayvanlara e, değer verdiğimiz kadar çevremizi de koruma, korumalıyız, temizliğine de önemsemeliyiz.
Hayvanları beslerken, besleme yaparken nasıl tepkiler alıyorsunuz? Şimdi destekleyen kadar eleştiren de olabilir diye tahmin ediyorum ama hiç karşılaştınız mı?
Şu ana kadar eleştirenle karşılaşmadık. Herkes bize işte sayfamızda da görürsünüz yorumları, işte herkes dua ediyor, teşekkür ediyor. Yani çok güzel dualar alıyoruz. Özellikle kurtarmalar falan. Yani bizim aslında artık beslemeden çok farklı bir boyuta kal-, kaydı, e, yaptığımız iş. Bu yasa değişikliğinden sonra özellikle. Mecbur biz kendimiz gönüllü hekimlerimiz aracılığıyla kısırlaştırmaya başladık. Ve kısırlaştırdıklarımızı, e, burada yaptığımız küçük revir alanımızda tutuyoruz tedavi bitene kadar. Öyle olunca her gün gelmeye başladık. Her gün gelince çok vakayla karşılaşmaya başladık. Beslemeden çok şimdi tedaviye, e, de yönelmiş olduk böylece. Çok farklı bir boyuta evrildik yani son bir senenin içerisinde.
Beslemeye geçme değişti.
Beslemenin dışında çok farklı şeyler yapmaya da başladık. Hepsi bu canlarımız için.
Siz aynı zamanda bir avukatsınız ve bir yasa değişikliği malum söz konusu gerçekleşti hatta.
Evet.
Bu, bu konu hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi yasadaki en sıkıntılı durum kısırlaştır tut formülüne geçilmiş olması. Şu anda kapasitenin çok üstünde dolu tüm barınaklarımız maalesef ve hiçbir şekilde artık kısırlaştırmak için dahi bir tane köpek koyacak yer yok. Yani bu çok yanlış bir uygulama oldu aslında. Bu yasanın derhal revize edilmesi lazım. Yasa çıkarken işte büyüklerimizin söylediği ma- mahallesinin maskotu olmuş köpeklere dokunmayacağız, onları almayacağız şeklindeydi. Ama şu anda tanıdığımız, ismi konmuş, esnafın baktığı bütün köpekler maalesef toplandı. Birçok yerde de görüyoruz kurt, tilki, yılan, domuz vesaire. Mesela yaban hayatla arada bariyer çünkü köpekler. Bu bariyeri kaldırırsanız siz yabani hayat yerleşim yerlerine akar. E, bu da bir sıkıntı. Sahiplendirme güçleştirildi, sıkıntı. Kısırlaştırma imkansızlaştı, sıkıntı. Yani yasanın neresinden tutsak adı Hayvanları Koruma Kanunu. Hiçbir şekilde hayvanları korumaya yönelik bir kanun değil bu son haliyle. Bu yasa e, zeminde e, hayvanlarla iç içe olan e, insanların sözü de biraz dinlenerek, kulak verilerek yapılmış olsaydı eğer daha uygulanabilir ve çözüme yakın bir yasa olurdu. Ama şu anki haliyle ne uygulamaya ne de çözüme hiçbir şekilde yakınlığı yok maalesef mevcut durumun.